Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Brawl Pass kutu açılımı yapıyoruz. Ee, Brawl Pass'i almıştım, bilmeyen arkadaşlarımız için söyleyeyim. Brawl Pass'te otuz, otuza geldim, yani otuzuncu sayıya geldim. Yani yaklaşık yarısına geldim Brawl Pass'in. Ve yarısında otuzuncu sayıda ne olduğunu biliyorsunuz. Ee, Lou var otuzuncu sayıda. Bugün sizlerle birlikte hem kutu açılımı yapacağız hem de Lou'yu alacağız. Biriktirdiğim kutuları şöyle üstünden size göstereyim. üç tane mega kutum var. İşte Lou'um var. Yani Lou bu videoda kesin alıyoruz. Evet, hemen kutu açılımına alttan başlayalım. Büyük kutumuz var öncelikle. İnşallah Lou kutulardan birinden çıkar. Ee, oradan Lou'yu elmas olarak alırız diye biliyorum. Elmas veriyor galiba. üç tane de mega kutum olduğu için gerçekten çok şanslıyım. İnşallah bu bölüm Lou'dan başka karakter de çıkar. Oh, çok güzel bir kutu açılımı olacak. Video like atmadıysanız şu an like atın. Bakın mega kutu açıyorum sizin için. altı yazarsa çok güzel olur. beş yazdı. beş, beş yazınca üzülüyorum abi ya. dört yüz jeton verdi. Savaş kutusundan devam ediyorum. Evet, yirmi elmasımızı da alalım şuradan. Ve Lou'dan başka karakter çıkarsa kostüm alacağım bu video, bu kutu açılımında. Evet, yalnız Lou'yu alacağım. Çok heyecanlıyım Lou'yu alacağım için. Ee, bakalım Lou'yu alınca neler olacak. Ve aşağıdakilerin bitmesine az kaldı. Yalnız güç puanını atlıyorum arkadaşlar. Lou'ya vereceğim çünkü. Aslında önce Lou'yu alabilirdim. Güç puanı falan onu alabilirdim ama yani olsun. Direkt biz böyle yapalım. Ya da abi çıkmayacak. Biz Lou'yu alıyoruz. Aynen. Aldım Lou'yu. En azından güç puanı kazandırırız. Uf abi çok güzel ya. Gerçekten. Ulan Lou, seni aldım ya, başka bir şey istemiyorum. Kromatiğim iki oldu bu arada. Hem Gale hem de Lou var. Lou'mu da aldım. Şuradan iki yüz altınımı alayım. elli güç puanını Lou'ya veriyoruz direkt. Lou gel bakalım. Lou'ya verdik. Neyimiz kaldı? Büyük kutum kaldı. Şurada. Şimdi üsttekileri açalım. Üsttekileri açtıktan sonra da son iki mega kutumu açayım. Son iki mega kutum kaldı bu arada galiba. yüz güç puanı. yüz güç puanı da hemen Lou'ya veriyoruz. Evet, Lou yüz güç puanı da aldık Lou'ya. Büyük kutumuz. Hadi başka bir karakter çıksaydı çok mutlu olurdum. Çıkmadı ama. Ve ne kaldı? Şurada yüz altın kaldı ve mega kutu. Son mega bir mega kutum var. Bunda da beş yazdı. Gerçekten bu benim kanalımdaki en iyi kutu açılımı olabilir. Son mega kutumu açıyorum. Açtım. Bunda da beş yazdı maalesef.
Biraz şanssızım bu konuda ama yani yeni kromatik karakterim Lou. Buna da çok sevindim. Yükseltelim şimdi ne kadar yükseltebiliyorsak. dört seviye yaptık galiba. Aynen Lou. Gördüğünüz gibi Lou'yu aldım. Lou için videoya like atıp kanalıma abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Bakın Lou için. Lou için kanalıma abone olup videoya like atın. Başka bir şey istemiyorum sizden. E, Lou ile bir bölüm çift hesaplaşmaya, neye, tek hesaplaşmaya mı girdik? Neye girdik? Tek hesaplaşmaya girmişik. Şu an ilk defa oynuyorum. O çok iyi abi ya. Gerçekten. Yenilmek istemiyorum ama direkt. Şu Dynamike alayım. O. Üzücü oldu bu. Bu çok üzücü oldu abi. Ben çok üzüldüm. Ağlayacağım resmen. Evet, hala videoyu like atmadıysan videoyu like at. Ve bildirimleri de açmayı unutmayın. Çok çok güzel kutu açılımları gelecek. Ama bana göre en iyisi buydu. Ee, şimdi şu Bro'u alalım artık değil mi? Ya Bro'u da mı alamadık ya? Ciddi olamazsın. Yok, Bro'u alıyorduk, kaçtı. Kaçtığı için Bro'u alamadık. Şöyle. Evet, birinci olsak güzel olur. Hayır, Rosa çıktı. Öldük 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 öldük. Oo, Brock beni gerçekten güzel aldı ama şunu izlemek keyifli. Özel gücünü. Lou'nun özel gücünü çok güzel abi. Kayarak gidiyorlar. Yani çok güzel yapmışlar gerçekten Lou'nun özel gücünü. Ee, videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Şurada da bir altınım kalmış. Yakında on üç bin kupa oluyoruz. Onun da yakında videosu gelecek. on üç bin kupa olunca. Ee, görüşmek üzere. Sağda ve solda çok güzel videolar var. Ortada kanal butonu var. Ona basarak da kanalıma abone olabilirsiniz. Yukarı kartlara da çok efsane bir video bırakıyorum. Görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum.